Herkese merhaba. Evet, e, yavaş yavaş böyle profesyonel bir e, hal almaya başlayacak inşallah videom. E, şu ışıklardan, hani şu yuvarlak ışıklar var ya, onlardan da sipariş vermeyi düşünüyorum. Onlar da geldiği zaman daha iyi videolar elde edeceğimi düşünüyorum ve bilgisayarın karşısında oturup biraz edit falan yapmaya çalışsam daha iyi olacaktır diye düşünüyorum ama bakalım. E, belki zamanı vardır ya da bilmiyorum ya, belki bu videoda da kullanabilirim bu edit olayını falan. Daha önceden kullanıyordum ya, şimdi biraz zor geliyor bunlar bana. Ee, işte yaşlandıkça yaşlanmanın alametleri böyle ortaya çıkıyor. Bunlarla uğraşmak istemiyorsunuz. <laughs> Neyse, ben şimdi yaşlılığı falan bahane etmeyeyim. Ee, Butchers filminden bahsedeceğim size. Ben izledim, siz izlemeyin şeklindeki filmlerden bir tanesi olacak bu. Tabii güzel filmleri tavsiye ettiğim gibi e, böyle berbat filmler de denk geliyor. E, hatta bunu ben bu videoyu editleyeyim. Şimdi böyle kafamdan geçirdim. E, konu da dağıldı kafamda ama birazdan toparlayacağım. Filme geleceğim yine. Filmin afişini hemen şurada gösterebilirim mesela size. Bu oyunları da biraz özledim aslında. Ya yapmam lazım. Kendimi yavaştan alıştırayım. Butchers filmi oldukça ucuz. E, The Wrong Turn e, korku kapanı e, serisine benzetilmeye çalışılmış ama benzetilememiş, e, olmamış. Başarısız filmlerden bir tanesi. Oyunculuklar da kötüydü. E, sahnelerin hepsi ucuz, kötü e, sahnelerdi. E, konuda da hiçbir şey yoktu açıkçası. Öyle akılda kalıcı bir film değil. E, fragmana baktığım zaman wow falan e, dedirtecek filmler oluyor ya. Ve izlediğiniz zaman da boktan filmler çıkabiliyor. İşte bu da onlardan bir tanesiydi. Ama tam tersi de olabiliyor. Hani fragmanına bakıyorsunuz, aa çok kötü ya bu fragman, hani izlenilmez ama hadi şuna bir şans tanıyayım ya da afişine bakıyorsun, afiş de kötü. E, çünkü e, filmleri izlerken tabii fragman e, çok önemli, afiş tasarımı çok önemli. E, bunlar insanı etkileyen şeyler, filme gitmeyi ya da filme para ödemeyi gerektirebilecek türden şeyler. Neyse işte bu filmde e, fragman olarak birazcık böyle etkileyici olabilir ama e, benim pek hoşuma gitmedi. Daha doğrusu hiç hoşuma gitmedi. Benim için bir zaman kaybıydı. E, neyse yani e, iyi filmlerin dışında böyle kötü filmleri de birçok kere izledim aslında. Sadece bu değil. Zaten son yıllarda çok iyi filmler e, çıkmıyor ama bunları da sizlere bahsetmem lazım. E, madem bu film kötüydü niye bize anlatıyorsun kardeşim diyebilirsin. E ama bilmeden sen de izleyebilirsin diye düşünüyorum. O yüzden çok da fazla üstüne düşmeyeceğim. İşte bir grup genç e, yine galiba klasik e, böyle tatil için, hafta sonu tatili için olabilir diye düşünüyorum. Hep öyledir ya. E, bir şeye gidiyorlar, işte bir geziye gidiyorlar. İşte orman o ormana yakın bir yerdeyken yolda arabaları arızalanıyor. Yardım için bir yere gidiyor. Bir tamirciyle e, anlaşıyorlar, telefon açıyorlar, anlaşıyorlar. E, o tamirci Ve yanındakiler de manyağın teki çıkıyor. İşte bu gençleri durup dururken öldüren e, garip garip tipler. E, film böyle bu şekilde ilerliyor ve anlamsızca bitiyor. Yani çok fazla anlatılacak bir şey yok. Sahnelere, korku sahnelerine gelecek olursak da yine aynı şekilde e, ben e, bıçak vücuda değdiği zaman şöyle e, bunu görmek istiyorum kardeşim. Eğer göremiyorsanız bu ucuz filmdir. Ucuza kaçılmıştır. E, Yani öyle kolay kolay pek beğenebilen bir insan değilim. Beğenme konusunda da beni baz almayın. Ben öyle çok e, her şeyi beğenen birisi değilim. Çok incelerim, sık dokurum falan filan. Neyse, bu filmden çok fazla bahsetmeyeceğim. Karşınıza bu film çıkarsa e, es geçebilirsiniz. Ya da bilmiyorum, sizin belki siz beğenebilirsiniz. E, yani ben beğenmiyorumdur, siz beğeniyorsunuzdur. Böyle durumlar da var. E, herkesin e, zevki farklı. Ee, ne diyecektim? Bugün e, rafımda ne var? E, hangi filmler var? Filmlerin dışında rafıma koymuş olduğum ıvır zıvır, bunlardan da birazcık bahsedeceğim size. Şimdi film olayını e, bitirdiysek hemen raf olayına geçiş yapıyorum. Bakın şu arkamda gör... Aa, bu arada görüntü de değişti galiba. Ne? Bu arada şu e, görmüş olduğunuz e, rafın e, birkaç e, şeyini böyle e, ne derler, rafını size göstereceğim. E, belki bu bir seri de olabilir. Bilmiyorum. Bakın burada da benim böyle yıllar öncesinden kalma yakışıklı bir fotoğrafım var. Kötü adamlara benzemiyor. Benziyor. Neyse, birazdan geçiyorum. Görüşürüz birazdan. Annem e, dışarıda çünkü her gün bu saatlerde gezi, e, yürüyüşe çıkıyoruz. Bana seslendi. Volkan hadi. Evet, bakalım şimdi e, rafımda neler varmış. Şöyle bir tepeden tırnağa şöyle göstereyim. E, rafın dışına çıkacak olursak bu benim pick-up'ım. E, böyle e, bir plaklara karşı da biraz merakım var açıkçası. Bunları da bir ara size gösteririm. Şöyle şu şekilde. E, rafımın üzerinde sadece e, D V D'lerin haricinde başka şeyler de olduğunu söylemiştim. E, kenar kıyıda köşede koyulması gereken e, her zaman günlük olarak kullandığım bazı şeyler var. İşte onlardan yani e, bunu tabii ki günlük olarak kullandığım bir şey değil. Buraya koymuşum. Bir ara şöyle bir fotoğrafım varmış. Bunu e, yazıcıdan çıkartmıştım. Bunu da Kırklareli'ne taşındığım zaman <clears throat> biliyorsunuz ben Evil Dead, Dead manyağıyım. E, o yüzden onun bardağını yaptırmıştım şöyle. Hatta fotoğrafçı da şey demişti, böyle arkası da boş kalmasın ne yapalım dedi. Ben de iyi o zaman korkukolik yazalım demiştim. Şöyle korkukolik bir fincanım var. Bunu böyle kullanmaya kıyamadığım bir fincan. Burada her zaman kullanmış olduğum bir dudak balmı var. Ee, Mutlaka hiçbir zaman ah düşürüyordum az kalsın. Ee, eksik olmayan koltuk altı zımbırtılarından bir tane var. Bir de buraya, ya bu burada değildi aslında. Bunu kitap çekmecemin içerisindeydi. <clears throat> Böyle bir caz koleksiyonunun olduğu e, C D koleksiyon şeyi var. Koleksiyonu. Efendim bir adet burun kıllarımı kesmek için kullanmış olduğum makas. Bu da yetmedi. Yanında bir tane de krem veriyoruz efendim. Ee, buradan da ne yürüdüğü belirsiz bir e, şey krem, başka bir krem daha çıktı. Bu arada ortalığı yıktım. Şu aralar ne yapıyoruz? Tabii ki e, el dezenfektanı olarak kullanacağımız birçok ürün var. Onlardan bir tanesi de böyle sprey şeklinde kullanmış olduğum limon kolonyası. Şimdi bunları şöyle şuraya bir alayım. Şimdi gelelim asıl önemli olan kısma. Bakalım neler varmış. Ya şimdi aslına bakarsanız şöyle çok e, az <clears throat> benim koleksiyonumda D V D var. Bir daha, bir de hemen şurada var. Şimdi bunlar e, şöyle bir merhaba diyeyim size. Bunlar tabii benim e, korku türünün dışındaki şeylerim, filmlerimin e, D V D'leri burada duruyor. Bunları da bir yere bakarız isterseniz. Eğer e, bunları da bize göster diyorsanız bunları da gösterebilirim. Sıkıntı yok. E, bu arada e, şimdi biliyorsunuz D V D, D V D, Blu-ray, müzik C D'si falan gibi şeyler artık Türkiye'de tüketilmiyor. Şey pardon, e, üretilmiyor. Tüketilmiyor diyor. E, tüketim olmayınca ür, şey, e, ür, iyicene karıştı. İyicene gitti. Koptum. E, bu arada şurada bir şey var. Bu nedir acaba? Bir gölge. Neyse. E, D V D artık üretilmiyor. E, dolayısıyla elimizde sadece bunlar var artık. E, hani ben, ama ben D V D koleksiyonu yapmak istiyorum. Ne yapabilirim diyorsanız yine internette satış yapan siteler var. Ya da e, bazı dükkanları falan araştırırsınız. E, yine işte kitapçılara falan bakın, sahaflara bakın. Orada mutlaka böyle D V D satan yerler oluyor. E, ben zaten bunların bir kısmını şeyden almıştım. Böyle e, o sahaflardan e, böyle işte e, artık tedavülden kalkmış D V D'ler falan ama benim işime yarayan bir sürü D V D çıktı. E, o yüzden bu beni gayet mutlu ediyor. Şimdi zaten görüyorsunuz burada ilk başta şey var. E, ilk sırada yer alan D V D'm Hard Candy. Bunu e, bilirsiniz belki. Bu e, Uzak Doğu'da, Japonya'da mıydı? Çin'de mi? Nerede bir yerde? E, hatta şurada bir yerde yazıyordu galiba. Gerçek yaşanmış bir olay. İnternetten tanışan e, bir küçük işte reşit olmayan bir kızla tanışan adamın başına gelen olayları anlatıyordu. E, şey var burada da. Patrick, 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 Patrick. Bakın şu adam hani korku seansındaki başroldeki e, Babyface arkadaş burada da oynuyor. Adını şimdi çıkartamadım. Tabii korku seansı demişken hemen şurada korku seansını da görebiliriz. Ama onları birazdan göstereceğim. Onun hemen yanında e, Road Train diye bir film var. Bunu da izlemiştim. Bu da benim sevdiğim filmlerden bir tanesidir.
Ee, burada tabii yani bunların hepsi benim e, sevdiğim filmler mi? Hayır, değil. Ama bunların bunun arasında e, benim favorim zaten. Yani bir en sevdiğim filmlerden birisidir. Bilenler bilir. Hemen şöyle koyayım. E, bakın mesela bunu ben şeyde buldum. E, o sahaflarda buldum. Hiçbir yerde bulamıyordum. E, Kötü Ruh. Evil Dead. Kötü Ruh, Şeytanın Ölüsü. Bu arada şöyle ilginç bir şey söyleyeceğim. Mesela burada Türkçe adını e, Şeytanın Ölüsü yapmışlar ya, ama D V D'yi koyuyorsunuz. D V D'nin hani o şey vardır, menüsü vardır. Menüde de Kötü Ruh yazıyor. Kapağında Şeytanın Ölüsü yazıyor. Orada Kötü Ruh yazıyor. Acaba şey mi değiştirdiler? Hani ben bunu sahaflardan aldım ya, acaba içini mi değiştirdiler bunun? Bilmiyorum. Böyle bir e, durum söz konusu. Onun dışında e, filmin ikincisi hemen burada. İkincisine geçiş yaparken film artık komediye dönüşüyor iyicene. E, ama tabii burada da yine e, Bruce Campbell'ın e, performansı çok ön plandadır. Neredeyse sadece kendisi var. Ve üçüncü filmde de e, olaylar biraz daha böyle şey, e, o karanlık çağda falan geçiyor. E, iyicene absürtleşiyor. Bu arada Sam e, Raimi acayip sevdiğim bir yönetmen. İnanılmaz çılgınlıklar yapıyor adam filmlerinde. Hatta bakın bunun dizisi de var. E, Ash Evil Dead diye bir dizisi var. Mutlaka izleyin. Ondan da bir ara bahsederim. Neyse şimdi ya e, ben bunların hepsini size nasıl göstereceğim bilmiyorum valla. Ha, bu arada Evil Dead'in de bu e, iki bin on üç yılında, ya, yanılıyor muyum bilmiyorum. E, eğer yanılıyorsam düzeltirsiniz. iki bin on üç yılında çıkan filmi bu da. Yeni, yeni versiyonu yani. Tabii arasında farklılıklar var. Şimdi bunlardan bahsetmeyeceğim. Yani bir de filmin şeyine girersem eğer, e, dıdısına girersem eğer bayağı bir uzun sürer. E, onun dışında ne varmış burada? Şöyle bir bakalım. Bu göremiyorum ya. Ne bu? E, korku hikayeleri. Ha, bu Uzak Doğu filmiydi. Korku hikayeleri. İşte yanında hemen Kızıl Ejder var. E, patoloji varmış burada. Yine başka film. Resident Evil'ın e, şey e, ilk filmi. Bu, bu arada ben bunu şeyden almıştım. Bakın burada da yazar. Hürriyet Sinema Kulüp. O zaman Hürriyet şey veriyordu. Böyle D V D falan veriyordu bazı günlerde. Onları almışım. Sonra yanına e, serinin diğerlerini de şöyle eklemişim. Öyle görünüyor. Hemen yanında şey var. Öldürensiz. Ya bu arada ben şöyle niye uğraşıyorum ki anlamadım. Şöyle şey yapayım, çıkartayım. Ee, ne demiştim? Ha, Öldüren Siz biliyorsunuz. Stephen King'in. Ee, ben bunun e, videolarını ne zaman e, sayfamda paylaşmış olsam bayağı bir ilgi görüyor. Herkesin genellikle çok sevdiği bir film. Şimdi onun yanında yine Bu sefer de benim gerçekten çok sevdiğim bir film çıkacak. Bunun e, ben o şey o e, hayaletli ev ambiyansına bayılmıştım. Harikaydı. E, bir de sinemada izlemiştim bir arkadaşımla birlikte. Acayip ürkütücüydü sinemada. E, amanın onun yanında aslında bir korku filmi olmayan ama korku öğelerini de barındıran e, bir klasik var. E, Beter Böcek, Beter Böcek, Beter Böcek deyince geliyor biliyorsunuz kendileri. Yine Wes Craven e, klasiklerinden bir tanesi Şok var burada. E, klasikleri böyle yan yana koymuşum. Cinnet görüyorsunuz. E, Kubrick'in e, Kubrick, Stanley Kubrick koleksiyonu diye geçiyormuş bu. Başka film herhalde o dönem koleksiyonu yapmışlar. E, ben de içinden en iyilerinden bir tanesini seçmişim, almışım. Cinnet burada dursun bakalım. Yine böyle e, kendi tarzında çok farklılık yaratan Küp. Şu an bunun benzeri bir yığın film yapıldı biliyorsunuz. Ama Küp'ün yerini hiçbirisi dolduramadı tabii ki. Harikadır ve devam filmleri de vardır Küp'ün bu arada. Şimdi bunları ben deşmiyorum. Şöyle kaldırayım. Bunları deşmiyorum arkadaşlar. Deşecek olursam bile fil-, filmlerin hani içeriğine girecek olursam eyvah işin içinden çıkamam. Zaten e, ilk videoda e, ilk başta film anlattım. Şimdi de e, sadece bu alt kısmı göstereceğim. Ya bir de düşünün ya, bazı e, böyle film koleksiyonu manyaklarının duvarlar dolusu böyle şeyi var. E, raflar dolusu. Yani duvarı kaplamış. Hatta iki üç duvarı kaplamış e, D V D koleksiyonu yapanlar var. E, yani onları bazen böyle Instagram'da falan görüyorum. Şahane ya, bayılıyorum. Yani ben anca bu kadarını yapabildim. Ha bu arada tabii e, bunlar, bunların iki üç katı kadar da korsan C D'lerim var. O dönemler e, demek ki alamıyormuşum. Daha ucuza gelsin diye korsan C D almışım o dönemler. Neyse, Yasak Bölge dokuz biliyorsunuz. Bilim kurgu. E, insanlarla birlikte yaşayan uzaylılar. Araya bir tane Queen belgeseli karışmış. E, karışsın. Sorun değil. Yine e, oyun filmini birçoğunuz biliyorsunuzdur. Oyun filmi e, ilk V C D olarak aldığım filmdir. Yani V C D'ler yeni çıkmaya başlamış ve ben bunu korsanını almıştım. Ve şu anda da efendim orijinalini aldım. Uzunca bir süre önce. Hemen şurada bandrolünü göstereyim. Yani gönül ister ki bütün filmlerin orijinallerini alalım ama maalesef bazen işte, e, parasal anlamda güç yetmeyince alamıyoruz, yapamıyoruz. Yine çok sevilen filmlerden bir tanesinin ikinci bölümü var burada. Ee, farkındaysanız ismi zor, söyle-, İngilizce telaffuzu zor olanları söylemiyorum. Burada İngilizcemizin de ne kadar boktan, berbat olduğunu bir göstergesi. Çevirmen var efendim. Türkçelerini söyleyelim daha iyi. Çevirmen, bu da benim tahmin etmediğim, ettiğim, e, yani bu kadar tahmin etmiyordum. Hoşuma gitti bu tür.
Sevdim. Ee, Mezarını Derin Kaz. Bu da yine çok beğenilen kült filmlerden bir tanesi haline geldi galiba. Hemen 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 yanındakine şöyle bir bakayım. Vampirin Gölgesi. E, yani bu da işte şu Nosferatu. E, John, evet, tek, tek elle uğraşmanın sonu. Ee, John Malkovich var burada. Ee, yine diğer önemli ismi Willem Dafoe. Acayip e, yetenekli iki tip bu filmdeler. E, bu bir korku filmi değil aslında ya. Yani hatırlayabildiğim kadarıyla değil. Burada Nosferatu filminin, ha hatırladım bak konusunu. Burada Nosferatu, o çok klasik vampir filmi Nosferatu'nun şeyi var. E, nasıl çekildiğini anlatıyor burada. Yani şöyle bir şey, nasıl çekildiğini filmleştirmişler. E, onu anlatan bir filmdi. Beğenmiştim. Tanrı'dan Gelen var yine burada. E, Robert De Niro'nun filmi. Bunu da çok iyi hatırlıyorum. Yine e, ustalardan bir tanesi çıktı. Burada Anthony Hopkins, Cinayet Gecesi. E, hemen şöyle koyalım. Her ne kadar bir korku olmasa da içerisinde gerilim de barındıran, birazcık da korku barındıran e, deney var biliyorsunuz bu filmi de. Ya şey de diyebilirsiniz, hani şu filmi bir, bir sonrakinde şu filmi eleştirirsen, yorumunu yaparsan e, onu da ona da razıyız diyorsanız onu da yapabilirim bunların arasında. Ha, sadece bunların yorumları değil, ben izlediğim her filmin yorumunu yapmaya çalışacağım. Boogeyman, bunun benzeri biliyorsunuz yığınlarca film var. Çok da sevdiğim filmlerden bir tanesi değildir. Ha bunu bu da şey, e, Paranormal Activity'nin Tokyo Gecesi. Biliyorsunuz Paranormal Activity'nin bir yığın versiyonunu yaptılar böyle. E, yapılmadık versiyonu kalmadı. Onun hemen yanında yine e, ha, paranormalleri dizmişim zaten buraya. Bu arada ben şunları da şuraya koyayım. Onları da tekrar şey yapacağım, tanıtacağım size. Göstereceğim. Evet. E, D V D rafımda neler var videosuna devam ediyorum. Paranormal Activity ile. E, bu ilk film. Bunu da yine şeyden almışım. Hürriyet'in Film Kulübü e, kampanyasından almışım. Ama diğerleri öyle değil. Bunlara paramızı bastırıp da aldık efendim. Paranormal Activity dört varmış. E, işaretliler varmış. Hayalet Boyutu'nu aynı zamanda sinemada da izlemiştim. D V D'sini de almışım. İşte bir de Tokyo Gecesi var. Onların çakması. Ee, onun hemen yanında yine benim beğendiğim filmlerden bir tanesi. Fena değil. Slasher tarzıydı galiba bu. Prom Night. Ee, bu isimde başka filmler de vardı galiba, yanlış hatırlamıyorum. Onun yanında yine efsane bir seri duruyor.
Ee, ne serisi? Testere. So. Bak bu sefer telaffuzunu bile yaptım. So. Testere filmi var burada. Ee, onun hemen yanında. Şöyle yapayım ben bunları. Şöyle çıkartayım. Şuraya koyayım. Şöyle yavaş yavaş koyarım. Ha bir dakika ya, bu e, nereden başladım? Ha. İkinci film. Ne? Şöyle hemen yerleştireyim buraya. Ee, üçüncü film. Dört var burada efendim. Bir türlü geberemeyen şu kesik baş. Ee, neydi filmdeki adı? Ee, şu isim isim hafızam berbat. Kusura bakmayın. Ee, burada yine serinin bir başka filmi. Bu neymiş? Bu da dör, e, beşinci bölüm. Bakın görüyorsunuz değil mi? Bir türlü ölmüyor. Bir türlü ölmüyor. Evet, az, az önce e, videoyu sonlandırmışım. Kendi kendime konuşuyormuşum. Hiç farkında bile değilim. Neyse, fazla uzun e, sürmemiş Allah'tan. Neyse, bu da son film. Bu arada Testere ile ilgili bir haber daha vereyim size. Testere benim gibi testere manyakları varsa eğer, filmin yeni versiyonu geliyor. E, neydi? E, Spiral mi ne? Öyle bir şeydi galiba film. E, neyse onu da bir ara çalışır size anlatırım. E, bunun içerisinden bu arada böyle bir şey çıkması lazım. Gözlük çıkması lazım. İşte hani benim o şeyler vardı ya. E, profil fotoğrafım. Evet, profil fotoğrafımda şimdi o profil fotoğrafımı canlandıracağım size. Ya tek elle de acayip zor oluyor böyle şeyler ama şöyle yapayım. İşte bu. Neyse. Ee, yani şu şekilde koymak zorundayım. Şimdi diyeceksiniz ki bu nedir? Mecburen tek el çalıştığım için bunu böyle kullanıyorum. Bunlar var. Onun dışında şu üste koyduklarımı çıkartmıştım. Şimdi onları da birazcık göstereyim size. Ee, Yetimhane filmi var. Bu da İspanyol sinemasının güzel örneklerinden bir tanesidir. Hemen şöyle şuraya koyalım. Ee, Cehenneme Bir Adım. Ee, bunu biliyorsunuz. Bu filmin e, bu filmle ilgili bir şeyler paylaştığım zaman Instagram'ımda buna da acayip e, ilgili bir şekilde mesajlar geliyor. Bayağı beğeniliyor. Ee, şeyin e, Testere'nin yine e, yapımcıları, yaratıcısından biliyorsunuz James Wan filmlerinden bir tanesi Ölüm Sessizliği.
Oyunu söylemiştim zaten. Onu da hemen şöyle şuraya koyalım. Bu da yine bir klasik. George Romero'nun Yaşayan Ölülerin Gecesi, siyah beyaz bir filmde. Ya bunların tadı da başka oluyor. Yine seviyorum bunları. Hemen yine başka bir fenomen karşımıza çıkacak. Blade. Bunun birinci C D'sini bulamadım. E, o yüzden ikincisini almıştım. Belki de vardır bir yerlerde, bilmiyorum. Yine bir seri var elimde. Tılsım üç. Bunun birincisinin har e, birincisi miydi? Galiba birincisi yoktu. Bu birazdan bakacağım. üç var. Burada dursun. Ee, şöyle şöyle. Neredeydi? Aa, bunun serisi vardı bende. Ne yaptım? Nereye koydum? Bir yerlere sokuşturmuşumdur. Neyse, onu ben bulurum. Ee, böyle bir film var. Sanctum. Ee, suyun altında geçiyordu. Ee, <clears throat> James Cameron'ın biliyorsunuz güzel bir filmidir. Yine benim sevdiğim filmlerden bir tanesi Şeytanın Oteli. Ee, Cold Prey yazdığına bakmayın. Bunun orijinal adı değil aslında bu. Bu çünkü Hollanda filmi miydi? Neydi, öyle bir şeydi galiba. İngilizce bir isim uydurmuşlar. Ee, Yaratık filmi elimde. Özel versiyon diyor. Fakat ne yazık ki bu alt yazılı çıkmadı ve delirmiştim. Neyse. Artık yapacak bir şey yok. Yine Yaratık filminin e, bir baş, üçüncüsü var elimde. Onu da şöyle şuraya koyayım. Tabii bunları ben birazdan kamerayı e, kapattıktan sonra düzenleyeceğim. Bu da ilk izlediğimde ilgimi çeken bir filmdi ve birkaç ay önce bunu tekrar seyrettim. Ee, yine beğendim. Güzel, fena sayılmaz yani. Fena değil. O da şurada şöyle kalsın. Evet arkadaşlar. Şimdilik sadece şu bölümle idare edin. Daha sonra buraya geçeceğim. Burası daha kalabalık görünüyor. Ve bir de bu kısım var. E, bir de e, burayı görmek istiyoruz diyorsanız bir de bunlar var ama bunlar şey e, korku türünde değil bunlar. Bakın mesela burada şey var. Karayip Korsanları serisi var. Böyle kutu olarak almıştım. Matrix serisi falan var. İşte bunları istiyoruz derseniz size gösteririm artık. Şimdilik o. Yani e, daha takarken e, karşıma çıktı. Yine galiba bir şey yaptım ama. Neyse. E, görmüş olduğunuz gibi evet. Arkadaşlar bugün e, rafımdaki bir kısım D V D filmleri tanıttım size. E, bunun serisini yapacağım. Daha bitmedi. Bitmez de zaten bunlar. Bir de o dediğim gibi düşünsenize hani o şu duvarlarını D V D filmlerle, Blu-ray'lerle dolduranları. Onlar beni de çok heyecanlandırıyor. Neyse şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.